Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir atıştırmalık poğaça tarifi paylaşacağım. Önce malzemelerimiz. Burada 4 su bardağı unumuz var. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığına yakın tuzumuz var. 125 gram margarin var oda sıcaklığında. Yarım paket yaş maya, bir yemek kaşığı şeker, bir yumurta, bir yumurtanın sarısı, 6-7 dal maydanoz. Şimdi yapılışına geçiyorum. Önce poğaçamızın şöyle yağını döküyoruz. Daha sonra yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Sırasıyla bu işlemi hazırlıyoruz. Burada bir yumurta var. Bir de yumurtanın ağı var. Şöyle ekliyoruz. Yumurtanın sarısını da üzerine kullanacağım. Tuzumu ekliyorum. Şekeri ekliyorum. Daha sonrasında yağ ilave ediyorum. Margarinimizi, mayamızı ilave ediyoruz. Şöyle küçük küçük parçalara koparıyorum. Daha sonra maydanozu ilave ediyorum. Şimdi bunları biraz şöyle karıştırıyoruz. Şöyle hepsi birbirine karışacak. Çok güzel yumuşacık bir poğaça olacak. Evet arkadaşlar, bütün unlarımı şöyle hamuruma yedirdim. Yumuşak bir hamur elde ettik. Şöyle hepsini toparlıyorum şimdi. Bakın yumuşacık oldu. Şöyle iyice yoğuruyoruz. Daha sonrasında toparlayacağım şöyle.
Bu şekilde bitiriyoruz. Daha sonra da şekil vermeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şekil vermeye geçeceğiz. Önce tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şimdi başlıyorum. Hiç dinlendirmedim hamurumu. Şöyle minik minik, şöyle minik minik alacağız. Daha bu dinlenecek. Tepsi mayası görecek. Daha sonrasında da 20-25 dakika dinlendireceğiz. Şu şekilde minik minik yuvarlıyoruz. Kopartıyoruz şöyle. Bu şekilde minik minik yapacağız. Hiç bastırmıyorum üzerine. Daha sonra şöyle sıralıyorum. Hiç bastırmıyorum. Bütün hamurlarımı bu şekilde yapıyorum. Tepsime dolduruyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir tepsimi doldurdum. Şimdi üzerine şöyle ayırmış olduğum yumurta sarısı var. İçine de bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Parlaklık versin diye şöyle biraz karıştırıyorum. Daha sonrasında üzerine de çörek otu ve susam da serpeceğiz. Şimdi başlıyorum. Bu şekilde azar azar sürüyoruz. Her tarafına şöyle sürüyorum. Hamurum iyice kabarmış, yumuşacık olmuş. Şöyle üzerine iyice gezdiriyoruz. Daha sonrasında çörek otu, susam ekleyeceğim. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımı bitirdim. Şimdi üzerine şöyle azar azar susam ve çörek otlarını atıyoruz.
Şimdi fırınımı da 180 dereceye ayarlayacağım. Üzeri kızarıncaya kadar fırınımda pişireceğim. Siz ara ara kontrol ederek bakabilirsiniz. Evet, bu şekilde bütün hamurlarımı bitirdim. Şimdi fırınıma veriyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Bu şekilde servis tabağıma aldım. Çok güzel oldu. Şu şekilde yumuşacık, hemen dağılabilen ağızda kıyır kıyır bir poğaçamız oldu. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.